Merhabalar. Bu örneğimizde Chamfer seçeneğine gelen yenilikten bahsedeceğiz. Örneğimizi açıyoruz. Chamfers. Chamfer seçeneğine girelim. Solid. Chamfer seçeneğimiz burada. Tıkladık. Burada hangi köşelere radius kıracaksak seçiyoruz. Onayladığımızda görmüş olduğumuz pikler mevcut. Bunlara tıkladığımızda buradaki radius değeri, yani pah değeri 5, açı derecesi, bunu değiştirebiliriz. Örneğin 60 derece. Bir diğerine geldiğimizde açı değeri 10 olsun. Yani uzunluğu 10, açı değerimiz kaç olsun? 45 olsun burada. Bir sonrakinde ise mesafemiz 3 olsun. Açı değeri 20 olsun. Bir sonrakine geldiğimizde ise kaçlık olsun? 5 olsun. Açısı da 45 derece olsun. Bunu onayladığımızda görüyoruz ki bir chamfer seçeneğinin içinde birden fazla ölçü değeri, açı değeri vererek farklı köşeleri farklı değerlerle pah kırmış oluyoruz. Bu örneğimde bahsedecek olduğum özellikler bu kadar. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.